Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden AYT'nin 7. denemesinin ikinci kısmındayız arkadaşlar. 7. AYT denemesinde. Kaldığımız yerden hemen bir tane sorumuzu çözelim. Ekoloji sorusu. Bizon, kene ve kuş arasında görülen bir beslenme etkileşiminde kene bizonun kanından beslenirken, bak keneler bunlar 2 numarayla gösterilmiş. Bizonun kanından beslenirken bir kuş türü de keneleri besen olarak kullanıyor. 1'e bizon demiş, 3'e kuş demiş, 2'ye kene demiş. Bu canlılar arasındaki etkileşimlerle ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım abicim hangisi yanlışmış. Bakalım. 1 ve 3 arasındaki etkileşim. 1 ve 3 yani kuşla kene arasında. Şimdi burada yapılan şey ne? Kuş ne yapıyor abicim? Geliyor bizonun üzerindeki kenelerle besleniyor. Bak kenelerle besleniyor. Gördüğünüz gibi abicim burada kene zaten parazitik durumunda. Bizonla kuş mutualist bir yaşam. Bak ikisi de mutlu. Değil mi abicim? Mutlu, mutualistlik neydi? Her iki tarafında mutlu olduğu ilişki. Gördüğün gibi bizon da mutlu. Üzerinden keneler gidiyor. Kuş mutlu, kenelerle besleniyor. Burada kenenin parazit olduğunu biliyoruz abicim. Buna göre soru çözümümüzü ona göre yapacağız. 1 ve 3 arasındaki etkileşim, 1 ve 3 arasındaki etkileşim gevşek mutualizm. Eyvallah. Gevşek mutualizm ve sıkı mutualizm ne? Sıkı mutualizm ayrıldığı anda iki tür, ikisinin de yaşamı sıkıntıya giriyorsa sıkı mutualizm. Gevşek mutualizm ayrıldığı anda ikisi de yaşamına devam edebiliyorsa, ki görüyorsunuz abicim burada her ikisi de yaşamına devam edebiliyor. O yüzden bu gevşek mutualizm olarak karşımıza çıktı abicim. Tamam mı? Bu doğru. Geldik 3 canlı için. 3 canlı için 1 ve 2 arasındaki parazitlik, bizonla kene arasındaki parazitlik, eyvallah doğru. 2 ile 3 arasındaki, 2 ile 3 arasındaki ise kommensalizm. Abicim kommensalizm neydi? Bir taraf yarar sağlıyor, bir taraf ne yarar sağlıyor ne zarar sağlıyor. Olay bu kadar basittir. Bakalım gerçekten kommensalizmlik var mı burada? Bir tarafa bakıyoruz abicim, bir tarafa bakıyoruz. Eyvallah yarar sağlıyor ama diğer taraf zarar görüyor. Tamam mı? Bu kommensalizm değildir. Bak bir taraf yarar, diğer taraf zaten ölüyor abicim. Direkt bu beslenme ilişkisi şeyi bile değil. Yani simbiyotik bir ilişki değil. O onunla besleniyor abicim. Yani bu bir simbiyotik ilişki değil. Bu yanlış. Doğru cevap burası bak gördüğünüz üzere. Diğerlerine de bakalım, kontrol edelim. Diğerlerine de bakıp kontrol edelim. Demiş ki 3'ün üzerinde bulunduğu canlıya 3 üzerinde bulunduğu canlıya yarar sağlar, 2 ise zarar verir. Yani parazitlik durumudur. Bakalım son soruyu da oku hemen geç. 1 ve 3 arasındaki karşılıklı olarak doğrudan bir besin aktarımı yoktur. 1 ve 3 arasında eyvallah doğrudan bir besin aktarımı yoktur. O da doğrudur abicim. Doğru cevabımız Bolu gördüğünüz üzere. Kommensalizm şu.
Bir taraf yarar, diğer taraf ne yarar ne zarar. Onların üçünü de yazayım hadi, öğretelim onu da. Bir, mutualizm. Bir taraf yarar, diğer tarafta yarar. Bak her ikisi yarar sağlıyorsa buna mutualistlik diyorduk. Tamam mı? Her iki tarafta mutlu. Bir taraf yarar sağlarken diğeri ne yarar ne zarar sağlıyorsa bu kommensalizmdir. Ne var abicim? Bu köpek balığıyla altında dolaşan balıklar. Yani köpek balığının bu altında dolaşan balıklardan hiçbir yararı yoktur. Ama diğer tarafın vardır. O küçük balıklar köpek balığının yediği o besinlerle, artıklarıyla besleniyor. Yarar sağlıyor. Köpek balığının ne yararı var ne de zararı var abicim, tamam mı, o balıkların. O yüzden bu kommensalizm. Bir taraf yarar, diğer taraf zararsa bunun adına parazitlik diyoruz. Bizonla kene arasındaki durum. Keneler bizonun kanıyla besleniyorlar abicim. Kanın içindeki besinlerle beslendiği için keneler yarar sağlıyor ama bizonlar zarar görüyor. İşte gördüğünüz üzere simbiyotik ilişkilerin 3 tane olayı. Tamam mı? Bakalım somatik sinirlerden gelen uyarılarla kasılıp gevşeyebilen kas çeşidi. Somatik uyarılar bana ne diyor biliyor musun? Bu bir çizgili kastır diyor. Bak somatik dediği anda bu bir çizgili kastır diyor. Bir, çizgili kaslar silindirik şekildeydi, çok çekirdekliydi. Çekirdekler şöyle hücrelerin dışına doğru dizilmişlerdi. Enine bantlaşmalar görülürdü. Hatırlayın, enine bantlaşmalar görülürdü. Efendime söyleyeyim, miyoglobin denilen yapı vardı. Bunun içerisinde oksijeni depo eden miyoglobinler vardı. İşte bu çizgili kasların kemiklerle birleştiği yerlere tendon deniyordu. Bıt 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 bıt. Şimdi hepsine bakalım, okuyalım. Bana çizgili kaslı hangisi olamaz diyor. Hücreleri uzun, silindirik yapıda çok çekirdekli. Al sana çizgili kasın en önemli özelliklerinden bir tanesi. Uzun, çekirdekli, enine bantlaşma var. Birbirine komşu olan kas hücrelerinin plazma zarları hücreler arası disklerle birbirine bağlantılıdır. Arkadaşlar bu direkt olarak kalp kasıdır ve böylece zaten özel uyaranlar oluşturuyorlar ve böylece bütün kalp kasındakilerin hepsinin çalışma mantığı, çalışması sağlanıyor. Yani, tamam mı? Bu kalp kasının özelliğidir, ezberle. Kas hücrelerinin plazma zarları hücreler arası disklerle birbirine bağlantmıştır. Tamam mı? Çalışması hareketleri organizmanın iradesine, isteğine bağlıdır. Evet, çizgili kaslar isteğe bağlı değil mi? Kolunuzu kasmak istediğiniz zaman kasıyorsunuz. Bu kadar. Elinizi bak gevşettim. İstediğim zaman yapıyorum buna. İsteğe bağlı. Tendonlar ile kemiklere bağlıdır. Evet, kasları kemiğe bağlıyorsa tendon. Eğer iki kemiği birbirine bağlıyorsa bunun adı da ligament abicim. Bak bir daha söylüyorum. İki kemiği birbirine bağlıyorsa ligament. Eğer kası kemiğe bağlıyorsa bunun adına tendon deniyor. Motor sinirlerden salgılanan asetilkolin uyarılarak kasılmalarına neden olur. Eyvallah, doğrudur. Asetilkolin motor uç plaklardan gelir. Kasların üzerine döküldüğü anda burada depolarize durumuna geçecek. Sodyum gelecek. Aktarımı sağlanacak. Sarkoplazmik retikulumlardan kalsiyum salınacak. ATP az aktif hale geçirip aktin miyozinin üzerinde kaymaya başlayacak. Asetilkolin bileceksiniz abicim, motor uç plaklardan salgılanıyor ve çizgili kasların kasılmasına neden oluyor diyoruz. Bunu da söyledik. Doğru cevabımız Bolu. Bu Bolu'yu da ezberleyin. Direkt neyle alakalı abicim bu? Direkt kalp kasıyla alakalı.
Geldik bir başka sorumuza. Hemen okuyalım sorumuzu. Gözle duyu organlarından bir soru abicim. Gözle alakalı bir soru. Normal durumdaki bir gözün yapısı ve bir göz kusuru oluşmuş gözün yapısı şekilde verilmiştir. Bak normale bak, göz şeye bak, hastalığa bak. Yani göz küresi görüyor musunuz? Birazcık yanlardan böyle ittirilmiş, bu tarafa doğru gelmiş, içeri doğru. Normali böyleymiş. İttirilmiş, bak buraya doğru gelmiş. Şimdi bak ne yapacağız, tamam mı? Şurası göz merceği. Burayı çok iyi dinle. Göz merceğinden şuraya olan mesafe bu kadar. Aynısını çiziyorum abicim. Göz merceğinden buraya olan mesafe bu kadar. Bak gördün mü? Bak normalde mesafe burası. Burası ne biliyor musun? Şurası sarı benek. Yani görüntünün oluşacağı yer. Bak sarı benek de normalde burada olması lazımken sarı benek nereye geldi abicim? Basıldığı için buraya geldi. Normalde buraya gelmesi lazım. Gördün mü? Normalde buraya düşüyor görüntü. Yani kasılmalar sonrasında burada kırılmalar sonrasında görüntü buraya düşüyor. Ama yana doğru basıldığı için görüntü bak halen aynı yere düşündü ama sarı beneğin arkasına düştü. Gördün mü abicim? İşte sarı beneğin arkası önü muhabbeti bu. Eğer ki yukarıdan basılsaydı sarı benek arkada olacaktı ama görüntü öne düşmüş olacaktı. Böyle basıldığı için gördüğünüz gibi sarı benek önde kaldı. Görüntü arkada oluşmuş oldu. Olay bu kadar basittir. Anlaştık mı abicim? Ve bu göz kusuruyla alakalı hastalıkları şöyle ezberleyeceğiz. Bak mukö, hiya, hemen ezberle. Muko ve hiya. İki tane kardeş bunlar. Yakını ve uzağı göremeyen. Al. Miyop. Uzağı göremez. Kalın kenarlı mercekle düzeltilir. Görüntü öne düşer. Bak görüntü sarı beneğin önüne düşer. Tamam mı? Bana bunu soruyor. Görüntü sarı beneğin arkasına düşüyor. Bak arkasına, gördüğünüz gibi sarı beneğin arkasına düştü. Hipermetroptur bunun adı. Yakını göremez. İnce kenarla mercekle düzeltilir. Görüntü arkada oluşur. Olay bu kadar basittir. Bir kere daha söylüyorum. Bak mukö ve hiya. Ezberle hemen. Mukö ve hiya. Miyop. Uzun kenarlı mercekle düzeltilir. Uzağı göremez. Kalın kenarlı mercekle düzeltilir. Görüntü sarı beneğin önünde oluşur. Hipermetrop ince kenarlı mercekle düzeltilir. Yakını göremez, görüntü arkada oluşur. Şimdi görüntü arkada oluşuyorsa ben hipermetropluktan bahsediyorum. Okuyalım. 1. Normal görüntü ince kenarlı mercek kullanılarak sağlanır. Eyvallah. Tedavisinde bak hipermetropsa ince kenarlı mercek. Gözlük kullanılmazsa görüntü retinanın arkasında oluşur. Eyvallah, bak görüntü retinanın arkasında. Sen gözlük kullanılarak kırıcılığını değiştirip görüntünün burada oluşmasını sağlıyorsun. Olay bu kadar basittir. Tamam mı? Görüntü kırıcılığını değiştirip görüntünün buraya gelmesini sağlıyorsun gözlükle. Bu göz kusuruna sahip bireyler uzağı normal, yakını bulanık görürler. Eyvallah, bak neyi göremiyorlarmış? Yakını. Hipermetropsa yakını göremiyor. Doğru cevabımız o yüzden 1, 2 ve 3 olarak karşımıza çıktı. Yani Edirne şıkkı olarak karşımıza çıktı.
Geldik bir başka sorumuza daha. İnsan vücudunda dolaşan kan aşağıdaki durumlardan hangisindeyken üre oranı en düşük değerdedir? Al sana boşaltım sistemi sorusu. Şimdi mevzu şu. Şurası karaciğer. Bak. Karaciğerde üre meydana getirilir. Karaciğer amonyağı parçalar, açığa üreyi çıkarır. Bu döngünün adına ornitin döngüsü. Biraz detaylı anlatacağım, anlayın, tamam mı? Ornitin döngüsü denir. Şimdi karaciğer üreyi meydana getirdi. Bu meydana getirdiği üreyi önce kalbe gönderiyor. Bak, önce kalbe gitti. Sonra kalpten bu üre nereye gönderilip dışarıya atılacak abicim? Bak böbreklere, gördün mü? Üre böbreklere gelir. Böbreklerde yarısı emilir, yarısından fazlası hatta. Diğer kısmı idrarla dışarıya atılır. Olay bu kadar basittir. Tamam mı? Yani böbreğe getiren damara böbrek atar damarı, şuradan çıkan damar böbrek toplar damarı. Yani 100 tane üre böbreğe geliyorsa atıyorum 60 tanesi idrarla atılıyor. 40 tanesi tekrardan böbrekte işte böbrek toplar damarıyla dolaşıma katılıyor. Çünkü bu üre önemli arkadaşlar. Kan pH'ımızı ayarlıyor. Kan pH'ımızın ayarlanması için ürenin hepsi dışarı atılmaz bu yüzden. Belirli bir kısmı tekrardan emilerek dolaşıma katılır ki kanın pH'ını ayarlasın. Bir daha söylüyorum. O zaman 100 tane üre böbreğe geliyorsa 60'ı dışarıya idrarla atılıyor ama 40'ı tekrardan geri emiliyor. Ama en az üreye nerede rastlıyorum? Böbrek toplar damarına. Tamam mı? Olay bu kadar basittir. Diğerlerinde çünkü aynı. Tamam mı? Yani en düşük orana nerede rastlayacağım? Böbreklerden çıkarken. Olay bu kadar basittir. Çünkü böbreklerden süzülecek ve dışarı atılacak çoğunluğu diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar geldik. Bu da ikinci kısmıydı. AYT denemesinin 7.sinin ikinci kısmıydı. Bir sonraki videoda artık üçüncü kısmımızı çekip bu konumuzu tam anlamıyla, yani bu denememizi de bitireceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden AYT denemesine devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.